Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Modlu Survivor lan. Hayır. Lan dur bekle, bir video girişimi yapayım. Evet arkadaşlar, Modlu Survivor oynuyoruz ve buradaki kurt beni öldürecekti az da. Ve arkadaşlar lan hala takip ediyor. Aa! Bu kurttan nasıl kurtulabiliriz? Arkadaşlar yani birazcık zor bir Minecraft yaptım. Boss yani birkaç tane daha boss ekledim falan oyuna. Ama onun aksine bak böyle kurtçuklar var. Reis köpkeler. Evet ben geleceğim. Ha. Bak şimdi ben bunları çok seviyorum. Niye biliyor musunuz? Birazdan göstereceğim de oha bunlar Bedrock'ta bu kadar hızlı büyüyor. Neyse. Şimdi bak. Ben bunları çok seviyorum. Niye biliyor musunuz? Bunun için. Bunun içlerinden çok güzel şeyler çıkıyor. Ama kılıç yapsaydım sanki daha güzel olabilirdi ama neyse. Bunların iyisini öldürmemiz gerekiyor. Çünkü halatları o tutuyor yani. Evet. Gördüğünüz gibi bayağı güzel bak. Golden gibi bir atları var. Arkadaşlar bu arada Minecraft ve Roblox dışında farklı videolar da çekeceğim. Onu da baştan söyleyeyim. Hatta yarın bir tane video geliyor. Çok güzel. Ama ilk önce ben şu kurtları öldüreyim. Kurtlar musallat oldu ya. Bir videoya gireydim, bir şey yapaydım. Allah ya. Neyse. Abi benim de yaptığım birazcık şeylik oldu ya, neyse. Adı söyleyeyim. Şapşalık. Şöyle. Benim taktiğim direkt şu. Zaten aşağı indiğim zaman direkt taş buluyorum ya. Direkt taşları kırıyorum ve gidiyorum kendime taştan alet edevatlar yapıyorum. Çünkü bu daha mantıklı abi. Aa bak. Bak beni gördü bak. Abi çok güzel yapmış ya. Kim yapıyorsa da. Kaç lan. Kaç. Ben ayıyım. O kurt da işte bak. Türklerin gibi. Kaç. Kaç. Ecelim geliyor.
Allah'ım ya. İlk de kötü ya. İlk de baya baya bir kötü. İlk de bu arada bu kurt daha başlangıç. Daha bosslar da var bilmem neler. Ne oldu? Gelemiyor mu? Adam. Ya. Ya. Gelemiyorum. Oha. Abi pardon abi. Aa, abilerini çağırmış galiba. Kurt abilerini çağırmış. Oy, ne güzel bir maden ya. Demir diyorsun. Tamam. Bayağı bir şanslıyım. Ama ben o kurtları öldürseydim çok güzel şeyler olabilirdi biliyor musun ya? Çünkü o kurtların içinden demir çıkıyor. Neyse. Birazcık güçleneyim falan. Şöyle bir 20 tane falan toplayayım. Ve şimdi tam 10 10 6 tane bakacağım. 16. Bugün ben niye bu videoda birazcık şeyim şanssızım. Neyse. Al. Hop ve hop. Yapacağımız tek malzemeler bunlar. Başka hiçbir şey yapmayacağım. Kılıcı da kurtları öldürmek için yaptım ha. Yani. Ay ben şansıma. Uy, demir. Severim. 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 Ben bu arada sesleri açayım. Bu arada bunun adı, yani bu serüvenin adı ne craft olacak biliyor musunuz? Canavar craft, evet. Niye mi? Çünkü oyunda çok fazla canavar var ya. Cehennemde de ben bir tane köpek modu yükledim. 10 XP veriyor. Bayağı güzel yani XP, bayağı güzel XP veriyor. Bu kadar yeter bakalım. Önce sizi duydum. Hadi bakalım. Hadi görüşürük. Of of ben.
Kıramadım da sinir oldum ya. Aa, ben niye bu videoda biraz nooblaştım ya? Arkadaşlar, ben hiç madene falan girmeyeceğim. Çünkü maden yapmamıza artık gerek yok. Hatta elması bile yukarıdan bulabiliriz. Ben bir tane mod yükledim, tamam mı arkadaşlar? Hani o köpekler var ya, o köpek onların modu. Eğer ben o köpekleri öldürebilseydim demir düşecekti. Ve baya baya kendimize belki demir zırh ya da kalkan yapabilecektik. Atlardan korktum ya. Aha, koyun. Mis gibi. O kurtlardan yok değil mi? Çünkü onlar benim için şu anda çok güçlü de. Kurt dediğimde hani bana videoda ilk saldıran şey var ya. O kurtlardan alamadım. Acımı sizden alacağım. Aynı Iron Man gibi. Ah, Iron Man. Bakın görüyorsunuz. Bak, görüyor musunuz sesleri bak. Aha, bak görüyorsunuz arkadaşlar, demir düştü. Hepsini bir tane zombi alıyormuş, hepsini alıyormuş. Of, çok sinir oldum. Aha, kılıçla düştü. Bayağı bayağı hiç kullanılmamış kardeşim. Neyse. Akşam bizim için çok sıkıntı. Çünkü galiba akşamlar tuhaf tuhaf canavarlar çıkacak. Ve bu bizim için baya baya kötü bir sıkıntı. Onun için kendime kalkan kılıç yapayım yani, kılıç kılıç. Ha, kılıç iyidir. Gözlük. Aa. Neyse neyse, bir şey olmaz. Şöyle. Şimdi frenim nerede, frenim? Aa. Evet evet, bu da şey modundan. Zombi geldi bak. Bir dakika, ben şunları şöyle bir ısıtayım. Gel. Gel Sula dayı, gel. Heh, öldü ya. Başka ne yapabiliriz? Şimdi giyeyim ben kendi gözlüğümü. Heh. Çok güzel. Arkadaşlar, ben bir tane daha mod buldum. Ona özelde bir tane şey yaparım. Baya güzel bir mod aslında. Bekle, ben kendimi bir korumaya alacağım ya.
Allah. Kendimi gerçekten korumaya alacağım çünkü sen benden ne istiyorsun? Creeper var. Evet, onun için. Bak, örümcek sesleri duyuyorum. Aha. Ha, kazma yapalım. Arkadaşlar, bunun ikinci bölümü de çıkacak. İkinci bölümde şey yaparız. Ev yaparız. Buradaki bütün her şeyin içinden geçeriz. Arkadaşlar bir tane daha mod yüklemiştim. Üçüncü mod. Kılıç. Evet. Evet, ben bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Ben hiç keyif almadım. Evet, bunun serisi video olacak ya. Bir de ben seri yapacağım. O demirlerimi kaybettim. Neyse. Görüşürüz. Hoş kalın ve bay bay.